Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Fenerbahçe Göztepe maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Juventus Rabiot'a yeni bir kontrat teklif etmeyi düşünüyor. Calcio Mercato Allegri'nin hala orta saha oyuncusunun kulüp için değerli bir varlık olabileceğine inandığını söyledi. Ancak Rabiot Juventus'ta kalmak istiyorsa şu anki maaşından daha düşük bir maaşı kabul etmesi gerekecek. Rudy Galetti'ye göre Milan, Inter'in kanat oyuncusu Ivan Perisic ile ilgilenmekte. 32 yaşındaki oyuncunun kontratı 2023'te sona erecek ve Inter henüz yeni sözleşme teklif etmedi. Milan oyuncunun uygun olup olmadığını görüşmek için oyuncunun temsilcileriyle temasa geçti. Ancak Inter'in ezeli rakibiyle iş yapıp yapmayacağı henüz belli değil. The Guardian'a göre Tottenham, Christian Eriksen'i yeniden transfer etmekle ilgileniyor. Christian Eriksen kulüpte geçirdiği 7 yılın ardından Ocak 2020'de Inter'e katılmak için Tottenham'dan ayrıldı. Ancak İtalyan kulübü Eriksen'in hastalığı nedeniyle izin vermek zorunda kaldı. Brentford daha sonra Eriksen'i bedelsiz olarak transfer etti. Ancak kontratı Haziran ayında sona erecek. Bundesliga ekiplerinden Leipzig, Belçika Ligi takımlarından Genk'te forma giyen 20 yaşındaki kaleci Van de Voort'u takımına katmayı başardı. Genç kaleci yeni takımına 2024 yazında katılacak. İspanyol basınından Sport'ta yer alan habere göre defans hattını güçlendirmek isteyen Barça'nın gündemine aldığı son oyuncu Arsenal'den Gabriel oldu. İngiliz ekibine 2020 yazında Lille'den 26 milyon euro karşılığında transfer olan Gabriel bu sezon oynadığı 27 Premier Lig maçında 3 de gol atmayı başardı. Fanatik'in Ekvador basınına dayandırdığı habere göre Fenerbahçe'nin Ekvadorlu golcüsü Valencia sezonun sona ermesiyle birlikte kariyerini MLS'te sürdürmeye hazırlanıyor. Takımıyla bir yıl daha sözleşmesi bulunan 32 yaşındaki oyuncu bu sezon forma şansı bulduğu 27 maçta 10 gol atarken 6 da asist yapmayı başardı. Sabahın haberine göre siyah beyazlı kulüp Malmö forması giyen 19 yaşındaki Sebastian Nanasi için görüşmelere başladı. Forvet arkasında oynayan İsveçli sol kanatta ve ileri uçta da görev yapabiliyor. A takımdaki ikinci sezonunu geçiren Nanasi Şampiyonlar Ligi'nde de 4 maçta forma giymeyi başardı. Globo Esporte'ye göre Corinthians, Manchester City'nin orta saha oyuncusu Fernandinho'yu transfer etmek niyetinde. Corinthians sözleşmesi bu yaz sona erecek olan ve ülkesine dönme niyetini açıklayan yıldız oyuncu için harekete geçmiş durumda. Corinthians'ın bu transferdeki en ciddi rakipleri Botafogo ve Flamengo olacak. Öte yandan Manchester City 36 yaşındaki oyuncusunun takımda kalmasını istiyor. La Gazzetta dello Sport'un Barça ve Paris Saint-Germain'in Jorginho için savaşmaya hazır olduğunu iddia etmesiyle birlikte İtalyan orta saha Chelsea'den uzaklaşmaya yönelik dedikodular görmeye devam ediyor. Juventus ve Milan'ın da bu yaz Stamford Bridge'den ayrılmaya karar vermesi halinde deneyimli orta sahayı Serie A'ya geri götürmeye hevesli olduğu söyleniyor. Liverpool'un önemli isimlerinden Fabinho yeniden Fransa'ya gidebilir. Paris Saint-Germain'in Fabinho'yu takımına katmak istediği ifade edildi. RMC Sport'tan Paulo, Fabinho'nun Paris Saint-Germain transfer listesinde üst sıralarda yer aldığını belirtti. Daha önce Fransa'da Monaco forması giyen Sambacı'yla Bayern Münih'in de ilgilendiği iddia ediliyor.
Takımıyla Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan Fabinho, bu sezon takımıyla çıktığı toplam 40 maçta 7 gol atıp 1 de asist yapmayı başardı. Akşamın haberine göre görevi 30 Nisan'da bitecek olan Başkan Burak Elmas'tan son bir transfer hamlesi geldi. Galatasaray Altay'ın 19 yaşındaki sol beki Kazımcan için harekete geçmiş durumda. Burak Elmas ve ekibi potansiyeli yüksek genç oyuncuyla anlaşıp son kararı yeni yönetime bırakmayı planlıyor. Fanatik'in haberine göre Dortmund Arda Güler için devreye girdi ve Alman ekibi genç oyuncuyla ilgili Fenerbahçe yönetimiyle dirsek temasında. Fenerbahçe'nin ise serbest kalma bedelini 30 milyon euro olarak belirlediği Arda Güler'i kısa vadede satmayı düşünmediği ve genç oyuncudan saha içinde daha fazla faydalandıktan sonra transfere izin verebileceği konuşuluyor. Arda Güler'in ailesi ise genç oyuncunun Dortmund'a transferine eğitimini ve gelişimini daha iyi sürdürebilmesi adına oldukça sıcak bakıyor. Juventus yıldız defansı De Ligt'la yollarını ayırabilir. Hollandalı oyuncunun Haziran 2024'te bitecek sözleşmesine ilişkin uzatma görüşmelerinde olumlu sonuç çıkmazsa bu yaz yollarının ayrılması gündemde. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Juve, De Ligt'in sözleşmesini önümüzdeki haftalarda mutlaka uzatma niyetinde. Mali yıl tamamlanmadan herhangi bir anlaşma sağlanamazsa Hollandalı oyuncunun yüksek bir bonservis bedeliyle satılma ihtimali bulunuyor. De Ligt 2019'da 85 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Ajax'tan Juventus takımına katılmıştı. İtalyan ekibiyle bu sezon toplam 36 maça çıkan Hollandalı defans 3 gol atmayı başardı. Serie A ekiplerinden Lazio'da takımın yıldızı Milinkovic'in bu yaz ayrılması gündemde. Son dönemde Paris Saint-Germain'in transferi adına uğraş verdiği belirtilen Savic için de Lazio bonservis bedelini belirlemiş durumda. Geçtiğimiz günlerde Calcio Mercato, Paris Saint-Germain'in 70 milyon euroluk teklifini gündeme getirmişti. La Gazzetta dello Sport'a göre ise Lazio Sırp oyuncu için 75 milyon euro bonservis bedeli talep ediyor. İtalyan ekibiyle kontratı Haziran 2024'te sona erecek olan Sırp yıldız için İngiliz ekibi Manchester United'ın da devrede olduğu aktarıldı. Muhammed Salah rekor bedelle gemisini terk etmemeye karar verdi. Liverpool'un süper yıldızına önerilen yeni sözleşmenin detayları ortaya çıktı. Muhammed Salah Liverpool'a katıldığı andan itibaren Alman teknik direktör Klopp'un dokunuşlarıyla dünya starlarından biri oldu. Akşamın haberine göre Salah'ın temsilcileri 2023'te sona erecek sözleşmesinin uzatılmasıyla ilgili takımıyla düzenli temas halindeydi. Kulübün şartlar üzerinde anlaşmaya yakın olduğu iddialarına rağmen henüz bir gelişme olmadı. Ancak iki taraf arasındaki sözleşme görüşmelerinin yeniden hareketlendiği belirtildi. İngiliz gazeteci David, Salah'la ilgili flash bir bilgi paylaştı. David Mısırlı Yıldız'ın transferiyle ilgili bu gerçekten karmaşık bir durum. Futboldaki pek şeyde olduğu gibi mesele gerçekten paraya bağlı. Daha önce Liverpool'un çok yüksek bir maaş teklif etmeyeceği belirtilse de İngiliz ekibi haftalık 400 bin sterlinlik bir teklif sundu. Muhammed Salah ise 500 bin sterlin istiyor ifadesini kullandı. İngiliz gazeteci ayrıca Salah'ın İngiliz ekibiyle henüz anlaşmadığını ve yakın zamanda anlaşmanın sağlanacağını da ekledi. Solskjaer'in görevden alınmasının ardından sezon sonuna dek geçici olarak Rangnick'e emanet edilen United'ın yeni teknik direktörü büyük oranda netleşti. İngiliz devi Ajax'ın Hollandalı teknik direktörü Ten Hag'la yaptığı görüşmelerde büyük oranda anlaşma sağlarken resmi açıklamanın yapılması için geri sayıma geçildi. Solskjaer'in görevden alınmasının ardından yeni menajer atamak için aceleci davranmayan United, Bu süreçte birçok teknik adamla görüşme yaptı. Kulüp kaynakları Ten Hag'la henüz resmi bir anlaşmanın gerçekleşmediğini belirtse de The Guardian edindiği bilgiye göre görüşmelerde son aşamaya gelindi ve artık imzalar atılacak. Manchester United'ın başına geçeceği yönündeki iddialara ilişkin konuşmaktan kaçınan Ten Hag, takımının PSV ile oynayacağı Hollanda Kupası finaline odaklandıklarını söyledi. Ajax yönetiminin Ten Hag için United'la anlaşmaya varılması halinde dahi futbolcuların bu durumdan etkilenmemesi için resmi açıklamanın daha sonra yapılması talebinde bulunması bekleniyor. 5 yıldır görev yaptığı Ajax'ta çok başarılı bir döneme imza atan 52 yaşındaki çalıştırıcı takımıyla 2 Hollanda Ligi şampiyonluğu yaşadı. Daha önce Bayern Münih'in B takımında çalıştıran Ten Hag, o dönem Alman ekibinin başında bulunan Pep'le birlikte çalışarak B takımını bulunduğu ligde şampiyonluğa taşımayı başarmıştı. Meksikalı sağ kanat oyuncusu Lozano, ESPN'e verdiği röportajda Galatasaray'da bir ay boyunca deneneceğini ve İstanbul'da kalmak istediğini söyledi. Galatasaray'ın deneme süresi 14 Nisan tarihinde başlayacak. Meksika Ligi'nde bu sezon 22 maça çıkan sağ kanat oyuncusu bir gol atıp bir de asist yaptı. Vedat Muriç yeniden Türkiye'ye dönmeye hazırlanıyor. Ara transfer döneminde Mallorca'nın yolunu tutan Muriç'in İspanya'daki kariyeri müthiş başlamış ve Kosovalı golcü ilk 3 haftada 2 gol 1 asist yaparak İspanya'da ayın futbolcusu adayları arasında gösterilmişti. Ancak takip eden 6 haftada bir anda tepetaklak olan 27 yaşındaki golcü tüm maçlarda 90 dakika forma giymesine rağmen gol sevinci yaşayamadı. İspanyol basındaki haberlere göre ligde 7 haftadır mağlup olan ve küme düşme potasında yer alan Mallorca, Vedat Muriç'in 11 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldı. Yeni sezon öncesi Lazio'ya dönmeye hazırlanan Muriç, İtalyan devinin de planları arasında yer almıyor. Geçtiğimiz haftalarda Lig Radyo'ya konuşan, Türkiye'nin büyük takımlarının hepsinden teklifler aldığını söyleyen ve geri döneceğim diyen Vedat Muriç için Fenerbahçe'nin temasa geçtiği belirtildi. Fenerbahçe kısa süre içinde oyuncuyla anlaşma sağlarken şimdi gözler Lazio'ya çevrildi. Fenerbahçe Lazio'yla da anlaşırsa yeni teknik direktörün de onay vermesi halinde Muriç gelecek sezon kiralık olarak Fenerbahçe'ye dönecek. Vedat Muriç 2019-20 sezonu başında transfer olduğu Fenerbahçe'de gösterdiği performansla dikkat çekmiş ve Süper Lig'de Fenerbahçe ile çıktığı 32 maçta 15 gol atıp 6 da asist yapmayı başarmıştı. Fenerbahçe 27 yaşındaki Kosovalı golcüyü bir sezon sonra Lazio 19.92 milyon euro gibi astronomik bir rakama satmıştı. Tüm kupalarda bu sezon erkenden havlu atan Beşiktaş'ta gelecek sezonun çalışmaları şimdiden başladı. Önümüzdeki sezon Batshuayi ile yola devam etmeyecek olan siyah beyazların hedefindeki yeni isim belli oldu. Alexander Sörloth'un transferi için görüşmelerini sürdüren İstanbul temsilcisinin gündemine gelen yeni isim Katar ekibi Al Duhail'de forma giyen Michael Olunga oldu. Siyah beyazların scout ekibi Güney ve Asya ülkelerinde tanınan ve piyasası olan Olunga'yı Ceyhun Kazancı'nın önüne koydu. 28 yaşında ve kariyerinin en olgun döneminde olduğundan bahsedildi. Fiziki özelliklerinin Süper Lig'e uygun olduğunun altı çizildi. Ceyhun Kazancı'nın Olunga için ilk araştırmalarını tamamladı ve oyuncunun da kariyerine Avrupa'da devam etmek istediğini öğrendiği belirlendi. Beşiktaş'ta Sörloth transferinden sonuç alınamazsa Olunga için resmi görüşmeler başlayacak. Al Duhail forması giyen Olunga bu sezon takımıyla çıktığı 24 maçta 25 gol atıp bir de asist yapmayı başardı.
Trabzon'un yıldız oyuncusu Abdülkadir Ömür'ün adı Avrupa kulüpleriyle anılıyor. Milli oyuncunun menajeri Necdet Ergezen bu gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Bordo Maviler'de sakatlığını atlatan Ömür hakkında konuşan Necdet Ergezen şunları söyledi. Bu tamamen mental güç. Çok ağır sakatlıklar atlattı. Bugün daha güçlü olduğunu görüyorum. Abdülkadir Ömür tekrar geri dönmeye konsantre oldu. Ben kendimi şanslı görüyorum. Temsil ettiğim oyuncu grubum sahada sağlıklı olduğu zaman telefonum hiç susmuyor. 17 yaşından beri Avrupa piyasasında adı geçen bir oyuncu. Potansiyelin nereye kadar gideceği kestirilemeyen bir oyuncu. İlgilenen kulüpler var. Bunları ben de duyuyorum. Ancak henüz resmi bir girişim yok ifadesini kullandı.